Merhabalar arkadaşlar. Squid Game yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Bedia ile Squid Game karakterleri. Bakın burada şekerlerini de çizdik. Bunları da sizinle birlikte yapacağız. Bakın orada boyamamız var. Bunda bakın burada da var. Bunları squishy paper olarak yapacağız. Bakalım nasıl olacak squishy paper, Squid Game nasıl olacak? Haydi hep birlikte yapalım. Herkes görevini biliyor. Hazırlaması benden, kesmesi Bedia'dan. Hadi başlıyoruz.
Ben boyamaya başladım.
Tamam, hadi bakalım, ben de görevimi yapmaya başlıyorum. Bantlamaya başladım bile. Haydi başlayalım. Sen orada boyarken ben de burada şekerlerinin bantlarını yapayım.
Tamam.
Daha sonra şekerleri sen keseceksin.
Tamam.
Bunları daha önceden boyadım. Şimdi gelelim bunları bantlama kısmına. Ve sonra bakalım bunlardan çok güzel bir oyun çıkaracağız. Bakalım olacak mı? Bedia orada boyarken ben de burada şekerlerimizi squishy haline getiriyorum. Daha sonra içlerini doldurup squishy paper olarak kullanacağız.
Onun içini doldurmayacağız.
Hadi bakalım arkadaşlar, bunları bir keseyim geleyim, olur mu? Hadi bakalım.
Tamam.
Bedia da orada boyamaya başladı. Devam ediyor. Orada boyamasını yaparken ben de burada bunları kesip gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu bantladığımız kısımları böyle bu şekilde iç kısmına doğru, bakın görebiliyor musunuz? Böyle yapıyoruz ki içine çünkü elyaf dolgusu koyacağız. Koyduğumuz zaman onlar dışına çıkmasın, patlamasın. Bakın bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi şu orta kısmını da delip orta kısmını da bantını böyle etrafa aynı o şekilde yapacağız. Bir de küçük makası verir misin? Bir tane küçük makası ver anneciğim. Bedia.
Aa.
Bir tane ver annem. Hemen geri vereceğim, tamam.
Biraz hepsini kestim ama parçalarım ben.
Bir şey olmaz anne. Bakın bu şekilde böyle ortasında böyle kesikler açalım. Böyle hatta üçe bölelim böyle. Çünkü bunda yan kısımlara bantlayacağız. Ortası açık kalmayacak. Alabilirsin makasını. Bakın böyle burayı da ve burayı da.
Şöyle. Tamam. İşte bakın arkadaşlar. Şimdi bakın bu uç kısmını da biraz açık bıraktık. Şimdi buraya da elyaf doldurup bantlayıp geleceğiz. Hadi bakalım bunları da, hatta bunların hepsini de bu şekilde yapıp gelelim, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Bedia'da az kalmış zaten. Diğerini kesiyor. Hep birlikte bunları tamamlayalım. Haydi gelelim. Evet arkadaşlar, biz kestik ve yaptık. Bakın bunlar şekerlerimiz.
Hı hı. Onlardan.
Bakın burada da var. Bakın bunlar şekerlerimiz. İçlerini doldurduk.
Çünkü bantlarını kapattım değil mi?
Paper haline getirdik. Squishy paper şekerlerimiz hazır. Bakın orada Bedia'nın maskeleri var.
Bu ne?
Bakın burada da bir tane Squid Game karakteri yaptık. Ve şimdi bunun bakın bu uç kısmını da açık bıraktık. Bunu da sizlerle birlikte dolduralım.
Hı hı.
Sizlerle birlikte kapatalım.
Hı hı.
Orada da Bedia'nın elinde de maskeleri var.
Hı hı.
Göster bakalım Bedia maskelerini.
İşte.
İşte bakın orada. Onlar da yüzlerine değişik bir şekilde takabilecek.
<laughs>
Evet, şimdi Squid Game karakterimizin içine elyafını dolduralım.
Bakayım bant çıkacak mı?
Çıkacak mı?
Aa, panda çıktı da.
Sonra bunlarla çok güzel bir oyun yapacağız. Şekerleri dakika kuracağız ve iğneyle o şekerleri çıkartmaya çalışacağız.
Bak. Bantını çıkardım.
Şu ayak kısımlarını böyle dolduralım. Böyle. Patladı. Tam orayı yapıştırırız.
Patladı.
Bir şey olmaz.
Hı hı.
Biraz çok geldiği için oraya iteledim. Şu kısım patladı. Bir şey olmaz. Oraya bantlarız. Hemen şimdi bantlayalım. Bandımızı açalım. Uç kısmını alalım.
Onun bantı orada değil mi?
Evet. Şekerleri gösterir misin sen de Bedia?
Tamam.
Ben bunu bantlarken
Şekerlere baksana.
<laughs> onlar maskeleri.
Bak.
Şekerler hangisiydi?
Bakayım ha.
Aa, evet. Evet, patlayan kısmını yapıştırdım. Tamam.
Onları bugün oynayacağız.
Evet, onlarla oyun oynayacağız, değil mi?
Arkadaşlar dedim.
Hı hı. Ha, arkadaşlarım dedin.
Hı hı.
<laughs> Tamam. Hep birlikte arkadaşlar onlarla oyun oynayacağız.
Pabuç gibi.
Bakın bu ayak kısımlarını doldurduk. Şimdi gelelim üst kısımlarına. Böyle doldurmaya.
Bunu da dolduralım. Squishy paper, Squid Game karakterimiz hazır olsun maskeleriyle birlikte.
<laughs>
Evet.
Dizeyim ben. Kale olsun olsun. Kale olsun.
Gövde kısmında doldurduk. Şimdi gelelim baş kısmına.
Hı hı. Baş kısmına değil.
Buraya da biraz, çok az bir şey böyle elyaf koyacağız.
Çok az bir şey arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok az bir şey. Da biraz alayım çünkü fazla olmasına gerek yok. Evet. Burayı da bantlayalım.
Ona baksana. Ona bak.
Niye bakayım? <laughs> Maskelerine mi? <laughs> O maskelerini yüzlerine takacağız.
Hı hı.
Bandın ucunu bulamadım. Hı, tamam. Evet, şimdi fazla kısımlarını alacağım.
Baksana.
Bakayım. <laughs> Göz mü kırpıyorsun?
Hı hı.
<laughs> Ve böyle kesikler atıyoruz ki bir potluk olmasın diye. Şimdi elyaflarımızı böyle içine doğru koyalım. Ve daha sonra bandımızı yapıştıralım. Evet arkadaşlar, bakın Squid Game karakterimiz de bu şekilde hazır oldu.
Hı. Hı.
Şuraya da bir ufak bir bantla müdahale edelim.
Hı.
Evet. Bakın Squid Game karakterimiz hazır. Şimdi maskelerini deneyelim mi? Bakın maskelerini de böyle yaptık.
Hı hı.
Arkalar kısmına çift yönlü bandımızı da yapıştırdık. Şimdi o bantları açalım. Bakın böyle tutuyor.
Üçgen.
Böyle bir elinle bastır bakalım Bedia.
Bantım.
Bandı yapıştırmış mıyız? Evet. Hadi tak bakalım yüzüne. Tak da göster bakalım. Bakın ben de bu arada bu şekerlerimizi göstereyim. Bu şekerlerimiz.
Bak taktım.
Evet bakın. <laughs> Taktı. Al bir de bunu tak.
Tamam.
Bir tane de bunu tak. Onu çıkartalım. Dur ben çıkartayım. Al sen tak bakalım. Bir tane de onu tak. Burada daire, kare ve üçgen.
Bak.
Ve daha sonra bakın burada üçgen ve şemsiye şeklinde bakın burada.
Gördünüz mü, şekerlerimizi yaptık. Ve şimdi iğneyle bunu çıkartmaya çalışacağız. Süre ayarlayacağız Bedia seninle, tamam mı?
Tamam.
Bakalım bu süre zarfında bu şekerleri böyle çıkartabilecek miyiz?
Hı hı.
Haydi yapalım. Onu da göster bakalım. Bakalım maskesine. Evet, o maskeyi de takmış. <laughs>
<laughs>
Evet, maskelerini de yaptık. Getir bakalım. Squid Game, squishy paper. Bakın burada hazır. Şekerlerimiz hazır. Haydi oynamaya geçelim.
Hı hı.
Al bakalım. Evet arkadaşlar, bakın biz iğnelerimizi aldık geldik. Al bakalım Bedia.
Tamam.
Şimdi sen hangisini aldın?
Üçgen.
Tamam o zaman ben de daireyi alıyorum, tamam mı? Yuvarlak olanı. Bakın böyle batırıyoruz. Bunu buradan çıkarmaya çalışacağız. Hadi bakalım kim daha önce çıkartacak? <laughs> Ben çıkartacak gibiyim. Evet. Hadi bakalım Bedia. Eline dikkat et ama, tamam mı? İğneyi eline batırma sakın. Evet, bakın bakın benimki çıkıyor sanki. Açmaya başladım. Evet, dur bakalım buradan da. Hı hı.
Sen küçükle başla.
Evet, bakın çıkarttım. <laughs> Bedia, bu sefer ben kazandım. Çıkarttım bak.
Bu terledi.
<laughs> Diğeriyle mi çıkartmaya çalışacaksın?
Hı hı.
Tamam, hadi çıkart bakalım. Ben başardım. Bunu da sonra yapalım.
Ben onu geçmiştim.
Ama onu çıkartmadın ki. Onu çıkartmayı başar bakalım. Hadi bakalım çıkar. Ben çıkarttım. Evet. Bence çok basit değil mi?
Hı hı.
Hadi çıkar.
Çok basit.
Bunu da yapsam mı ki?
İstersen yap.
Evet arkadaşlar, bakın böyle batırıyoruz. Ve bunu buradan çıkarmaya çalışıyoruz. Evet. Böyle. Al, zorlandım. Ha. Bedia da orada o çıkarmaya çalışıyor. Ben de burada. Evet. Ay. Heyecanlandım. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın ben bunu da çıkartmayı başardım. Bakayım Bedia. Belki çıkartmışsındır. Evet bak burayı açmışsın, gördün mü? Bak iğne neredeydi? Sen iğneni ver, ben kaybettim <laughs> sanırsam. Bak böyle batıracağız. Bak böyle batıracağız. Bak bak. Çok kolay bir şekilde de çıkartacağız inşallah. Evet böyle batıralım. Bakın bakın bakın. Aa, gerçekten Bedia çıkartamamışım daha. Getir ver iğneyi. Hadi bunu da çıkartalım. Bedia sen hangisini aldın?
Onu aldım.
Şemsiyeyi mi aldın? Tamam. Daire ve kareyi çıkarttık. Hadi bunları da çıkartalım. Evet arkadaşlar, bunu da hep birlikte çıkartalım. Bakın bu şekilde.
Hadi çıkart.
Evet. İğnemizi de batıralım. Evet.
Burada da yapışkan var.
Burayı da açtım sayılır. Heh. Bakın ben bunu da çıkartmayı başardım. İşte çıkarttık. Bakın bunu da çıkartmıştık. Bunu kareyi de çıkarttık. Bedia şimdi şemsiyeye geçti. Şimdi bunu çıkartmaya çalışıyor. Hadi Bedia onu da sen çıkart bakalım.
Tam.
Bedia'nın çok az kalmış. Evet.
Başardım.
Başardı. <laughs> Bedia da çıkarttı. Bakalım Bedia. Göster bakalım. Bakın arkadaşlar, Bedia da şekerden bu şemsiyeyi ayırmayı başardı.
Double. Ne?
Evet arkadaşlar, biz Squid Game karakterlerimizi ve şekerimizi yaptık. Sıra sizde. Siz de yapın, siz de eğlenin. Biz şu an şekerlerle yine iğneyle çıkarmaya çalışacağız. Tekrardan yapacağız bunu. Değil mi Bedia?
Hı? Hı?
Evet, tekrardan yapalım. Çok eğlenceli. Bu sefer süre tutacağız. Süreli yapacağız. Siz de deneyin.
Bir daha yap.
Evet. <laughs>
Ne? İşte bu kadar. Biz şekerli Squid Game'i bitirdik. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.